Hikmet-i Mi'rac nedir? Elcevap: Miracın hikmeti o kadar yüksektir ki fikr-i beşer ulaşamıyor. O kadar derindir ki ona yetişemiyor. O kadar incedir ve latiftir ki akıl kendi başıyla göremiyor. Fakat bazı işaretlerle hakikatleri bilinmezse de vücutları bildirilebilir. Şöyle ki, şu kâinatın Hàlıkı, şu kesret tabakàtında nur-u Vahdetini ve tecelli ehadiyetini göstermek için kesret tabakàtının müntehasından ta mebde-i Vahdete bir hayt-i ittisal suretinde bir Mi'rac ile bir ferd-i mümtazı bütün mahlukat hesabına kendine muhatap ittihaz ederek bütün zişuur namına makasıd-ı ilahiyesini ona anlatmak ve onunla bildirmek ve onun nazarı ile ayne-i mahlukatında cemal-i sanatını, kemal-i rububiyetini müşahede etmek ve ettirmektir. Hem sani alemin asarın şehadetiyle nihayetsiz cemal ve kemali vardır. Cemal hem kemal ikisi de mahbub-u lizatihidirler. Yani bizzat sevilirler. Öyleyse o cemal ve kemal sahibinin cemal ve kemaline nihayetsiz bir muhabbeti vardır. O nihayetsiz muhabbeti masnuatında çok çok tarzlarda tezahür ediyor. Masnuatını sever çünkü masnuatının içinde cemalini, kemalini görür. Masnuat içinde en sevimli ve en âli zihayattır. Zihayatlar içinde en sevimli ve âli zişuurdur. Ve zişuurun içinde camiyet itibariyle en sevimli insanlar içinde bulunur. İnsanlar içinde istidadı tamamıyla inkişaf eden, bütün masnuatta münteşir ve mütecelli kemalatın numunelerini gösteren fert en sevimlidir. İşte sani mevcudat, bütün mevcudatta inkişaf eden tecelli muhabbetin bütün envanı bir noktada, bir aynede görmek ve bütün enva-i cemalini ehadiyet sırrıyla göstermek için şecere-i hılkatten bir meyve-i münevver derecesinde ve kalbi o şecerenin hakaik-i esasiyesini istihab edecek bir çekirdek hükmünde olan bir zatı o mebde-i evvel olan çekirdekten ta münteha olan meyveye kadar bir hayt ittisal hükmünde olan bir Mi'rac ile o ferdin kainat namına mahbubiyetini göstermek ve huzuruna celbetmek ve rü'yeti cemaline müşerref etmek ve ondaki halat-ı kutsiyeyi başkasına sirayet ettirmek için kelamıyla taltif edip fermanıyla tavsif etmektir.